Bir de şey yap, açacaksın diyor ya.
Bu ne kanka? B G Bruce Lee Clip. bir dakika kırk yedi saniye.
Kanka bize çark çevirmeyi vermişsin bak.
Bizde yok. Çark çevirme var bizde.
Ha size şey verdim ya. Kasyon ekranına vermiştim ya. Bilirsiniz.
Crazy Time gelmiş en son.
Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee, tekmelerim wow. Bruce Lee, Bruce Lee. Oh mam, bebek sessiz. Oramar istiyorum eşsiz. Yeah, yeah. Sonu yok flex yarışı. Eğer istersen bir gün ortalıkta karışır. Öyle. Siz ikiniz, ben tek. Bitiririm bunlar gerçekler. Bir iki kick yerde. Yeah. İşini bil yoksa gelmek zor. Yeah, surf. Swerve. Young flex.
Ne oluyor lan?
Ah. Ooh. Yeah, yine. Abi ne yine deli flex hep bol bu money bra. Geçtim bile yere şimdi şovum var. Seni sevdim sen kal. Tanış yan çen. Amerika'ya sürdük zorlar bende. Go the money. Değiştir ya. Ya. Tekmelerim aynı Bruce Lee. Değiştir. Wow. Ne içtim? Ya. Bilmiyorum çok şey içtim. Oh, alkol mix. Ya ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Berkcan'ın mesela bir ara bu e, yeniden şarkısı vardı. İşte e, güzel çıkardığı şarkılar vardı. Oğlum ne oldu lan bana koyayım bu adamı son zamanlarda? Ben Berkcan'ı çok dinliyordum bu arada bir ara.
Konser yapıyor full ya.
Gözüne bakıp bilemezsin buradan. Bırak yolunu dışarı uzatma.
Yani hitap ettiği kitle tabii ki de vardır da bu şarkı benlik olmamış baba, onu söyleyeyim yani. Çok garip bir şey dinledim yani. Şavdi mavdi.